Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel âgıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ya muhavilel hali vel ahval havil halena ila ahsenil hal. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'an ve rızkan tayyiben mübareken fih gayra mekfiyyin ve la muvattayen ve la mustanen anhu Rabbena. Emme ba'd. Değerli kardeşlerim, her biriniz hoş geldiniz. Allah Azze ve Celle inşallah hepimizin dünyalık sıkıntılarını giderip uhrevi sıkıntılar üzerine yoğunlaşan ve Allah Azze ve Celle'nin dini uğruna mücadele eden kimselerden olmamızı her birimize nasip ve müyesser eyler. Hucurat Suresinin inşallah on ikinci ayet-i kerimesine gelmiş bulunmaktayız. Surenin baş kısmında Allah Azze ve Celle bütün müminleri uyararak her birinin Allah'a ve Resulüne tabi olmaları gerektiğini, onların önüne geçmemelerinin kendileri adına daha hayırlı olduğunu haber vermişti. Allah'a ve Resulüne iman eden, onların önüne geçmeyen kimseler Allah Azze ve Celle'nin buyurmuş olduğu bu emirleri yerine getirmek zorundadır. Eğer bizler Rabbimizin emirlerinden uzak kalır, Allah Azze ve Celle'nin isteklerini yerine getirmez, zamanımızda bulunan insanların veya idarecilerin sözlerini gaye edinir, onlara göre bir hayat yaşar isek, uhrevi hayatta zarara uğrayan kimselerden oluruz. Rabbimiz Azze ve Celle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sesinin üzerine seslerimizi çıkarmamamız gerektiğini de bize ne yapmıştı? Emretmişti. Allah'a ve Resulüne iman eden kimseler onlara itaat edecekler, tabi olacaklar ve onların seslerinin üzerine, ayetlerin ve hadislerin önüne hiçbir şeyi geçirmeyecekler. Bu Allah'ın ve Resulünün bir emriydi. Ve ilerleyen ayetlerde Rabbimiz Azze ve Celle sizlerin arasında fasık bir haber getirdiği zaman o haberleri araştırın diye de bize haber vermiş ve bizi uyarmış. İnsanlardan gelen önemli olan haberlerin bizler tarafından galeye alınmaması, araştırılması gerektiği vurgusunu bize yapmıştı. Daha sonra da Rabbimiz Azze ve Celle Müslümanlardan eğer iki grup kendi aralarında savaşa girerler ise onların sizler ne yapın? Aralarını düzeltin, onların aralarında ıslah yolunu bulmaya çalışın demiş. Bunu da iman eden bütün herkese emretmişti. Bizler de Müslümanların arasında bulunan ihtilaflı veya sıkıntılı halleri gidermenin üzerimize bir vecibe olduğunu anlamıştık.
Daha sonra Rabbimiz Azze ve Celle bütün müminlerin kardeş olduklarını bildirmiş. İnnemel müminûne ihvetün diye bize haber vermiş ve sizler kendi aranızda kardeşlersiniz. Sakın ola ki birbirinize kin, nefret, buğz gütmeyin diye emretmişti. Ve arkasından en önemli olan toplumsal haberler olarak bir topluluk başka bir topluluğu sakın ola ki eleştirmesin. Başka bir topluluğun amellerini Allah Azze ve Celle'nin yargılamasının dışında kendi aralarında ne yapmasınlar? Konuşmasınlar, onlara buğz etmesinler. Onların yapmış oldukları amellerin gıybetini de yapmasınlar diye on ikinci ayet-i kerimede ne yapmakta? Bize buyurmakta. Ve on birinci ayet-i kerimenin içinde de Allah Azze ve Celle hem kadınların hem de erkeklerin alay ettikleri, onları küçük görmelerinin sonucunda o küçük görülen kimselerin kendilerinden daha hayırlı olabileceklerini de bize ne yapmıştı? Değerli kardeşlerim, haber vermişti. Bu aktaracağımız ayet ise toplumumuzun içerisinde ve kendi hayatımızda başta belirttiğimiz üzere Allah'ın ve Resulünün emirlerine uyan her bir fert için en önemli davranış şekillerinden bir tanesidir. Rabbimiz Azze ve Celle bu ayeti de bize uygulamamız gerektiğini emretmektedir. Rabbim Azze ve Celle inşallah aktarmış olduğumuz bu ayetlerin içeriklerine uyan kimselerden olmamızı her birimize nasip ve müyesser eylesin. Çünkü Allah'ın ve Resulünün emirlerini yerine getiren kimseler ahirette kurtuluşa erecekler. Dünya hayatı içerisinde huzurlu ve refah içerisinde, mutluluk içerisinde yaşayacaklardır. Rabbim Azze ve Celle inşallah her birimizi saadet içerisinde olan kişilerden eylesin değerli kardeşlerim. Rabbimiz Azze ve Celle on ikinci ayet-i kerimede bize şöyle buyurur. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu. Bu surenin içerisinde Rabbimiz Azze ve Celle beş defa iman eden kimselere seslenmekte ve beş defa iman eden kimselere muhatap olarak karşısına almakta. Bizler de iman eden kimseler olarak Rabbimiz Azze ve Celle'nin bu emir içerisine veya emirlerinin yerine getirilmesi doğrultusunda gayret ve çaba sarf etmemiz gerektiğini ne yapmalıyız? Rabbimizin bu buyruğundan anlamalıyız. Üçtenibu kethiran mine zanni, sizler sakın ola ki ne yapmayın? Zanların içerisinden birçoğundan kaçının. Yani siz zandan sakının. Bu sakınacağınız zanlar nedir? Allah Azze ve Celle'nin size olan bir emridir. Zanlar içerisinde hayatınızı devam ettirmeyin. Çünkü inne be'ade zanne ismun, zannın birçoğu nedir?
Bir kısmı haramdır. Allah Azze ve Celle zanların bizim üzerimize haram, haram kılındığını ne yapmıştır? Belirtmiş ve bildirmiştir. Ve la tecessesu, ve birbirinizin de kusurlarını araştırmayın. İnsanların yapmış olduğu amellerin size Allah Azze ve Celle katında bir suali sorulmayacak. Onların yapmış olduğu amellerin hesabını sizler vermeyeceksiniz. Sizler Müslümanlar üzerinde gördüğünüz bir takım Allah'ın ve Resulünün emirlerine uygun olmayan davranışları var ise bu davranışları gidin Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından biri olan nasihat etmeyi ortaya koyun, gerçekleştirin ve o kardeşinizi uyarın, o hatasından uzaklaşsın. Ve la ya'teb ba'dukum ba'den, ve biriniz diğerinin arkasından da ne yapmasın? Sakın ola ki çekiştirmesin. Ey yuhibbu ehadukum ey ye'kulu lahme ahihi meyte. Sizlerden hiçbiriniz kardeşinin ölü etini yemek ister mi? Sizler kardeşlerinizin ölü etini kesinlikle ne yapmazsınız? Yemek istemezsiniz. Bunun için onların arkasından koş, konuşmayın, gıybetlerini yapmayın, onlar hakkında zanda bulunmayın ve onların kusurlarını araştırmayın. Fekerihtumuhu, siz bundan ne yaptınız? Kardeşinizin ölü etini yemekten tiksindiniz. Vettekullah, bunun için ne yapın? Allah Azze ve Celle'den korkun. Çünkü Allah'a iman eden kimselerin korkacağı tek bir yer vardır. O da Allah Azze ve Celle'dir. Allah Azze ve Celle'nin hükümleridir. İnnallâhe tevvâbur rahim. Şüphesiz Allah tövbeyi çok kabul eden ve çok merhamet edendir. Sizler yapmış olduğunuz bütün hatalardan tövbeye yönelin ve Allah Azze ve Celle sizin tövbenizi muhakkak ne yapacaktır? Kabul edecektir. Evet, Rabbimiz Azze ve Celle müminlere seslenerek aile efradınızı ve insanları itham etmekten, hainlikten, suçlamaktan, onların haklarında kötü zandan bulunmaktan ne yapın? Sakının diye her birimize emretmekte. Allah Azze ve Celle birçok ayet-i kerimede zandan sakınmamız gerektiğini bize Kur'an-ı Kerim'in içerisinde bildiriyor. Yaklaşık yirmi sekiz tane ayet-i kerimede Rabbimiz zanla ilgili ayetlerini bize haber veriyor ve belirtiyor. Bizler de Allah Azze ve Celle'nin bu buyurmuş olduğu emrin yerine getir, getirilmesi adına zandan kaçınmamız gerekmekte değerli kardeşlerim. Hazreti Ömer radıyallahu anhu bize bir sözünde mümin kardeşinin hakkında eğer onun yapmış olduğu amel üzerine Hak olan bir tane husus var ise siz o hak olanı tercih edin. Onun hakkında zanda bulunmayın diye bize buyurmuştur. Necm suresi yirmi sekizinci ayet-i kerimede de Rabbimiz oysa ki onların bu konuda hiçbir bilgisi yoktur. Bilgimiz olmayan konularda kesinlikle ne yapmamalıyız? Konuşmamalıyız. Eğer biz bilgimiz olmayan konuların içerisine girer isek İsra suresi otuz altıncı ayet-i kerimede Rabbimizin buyurduğu üzere kulağımız, dilimiz, elimiz bunlardan ne olur? Mesul olur. Allah Azze ve Celle de bizi cezalandırır. Onlar yalnızca ne yaparlar? Zanna uyarlar. Zan ise haktan hiçbir şey kazandırmaz. Yunus suresi otuz altıncı ayet-i kerimede ise Rabbimiz Azze ve Celle bize mealen şöyle buyurur. Ve onların çoğu ancak bir zanna uyarlar. Şüphesiz ki zan haktan hiçbir şey kazandırmaz. Şüphesiz Allah onların yaptıklarını çok iyi bilmektedir. Allah Azze ve Celle yaşamış olduğumuz dünya hayatında gizli açık ne yapar isek her birinden haberdardır. Sizler Müslümanlar olarak Müslümanların sakın ola ki gizli hallerini, mahrem durumlarını araştırmayın. Eğer Müslümanların mahrem hallerini araştırır ve onların peşine